Bebeğimin yeni evini geziyorum. Lütfen izleyin. Bir varmış, bir yokmuş. Uzun zaman önce bir tane ev varmış. Bu evin içinde bir tane kız yaşarmış. <laughs> Ben nasıl anlatayım resmen. Arkadaşlar bir dakika. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bebeğimin yeni evine gideceğiz. Size balerinimi açayım mı? Kapadım. Arkadaşlar bu evin bir tane bebeği olması lazım. Peki bu bebek nerede? Hemen çağırıp geliyorum. Ve işte arkadaşlar kızımız burada. Ve kızımızın adı Duru. Arkadaşlar dövme yaptırmıştım lan. Kızımızın adı Duru. Evet. Ve şimdi çağır Duru'ya bir şey, bir şeyler soralım bakalım cevapları nasıl olacak. Hatta sormayalım. Direkt onun dükkanına gidelim. Duru, Duru. Efendim, efendim. Senin dükkanına gidelim mi? Aa, evet, çok iyi olur. Hemen, hadi hemen gidelim. Yol biraz uzun ama yani videoyu dur, dursan da gitsek. Tamam. Arkadaşlar bir dakika. Ve işte burası da benim dükkanım. Nasıl olmuş yeni? Ay nasıl olmuş yeni dükkanım diyorum. Aslında evet haklıyım, burası benim yeni dükkanım. Yeni aldım burayı. Çok güzel çiçeklerim var. Buraya oturmamı ister misiniz? Hadi oturayım. Pek oturmuyorum ama yani böyle oturabiliyorum.
Gelin hadi size dükkanımı gezdireyim. Ve işte dükkanımın bir burası burada. Burada böyle bir ne var dersiniz? Burada böyle bir kıyafet, kıyafet var ve unicorn gördüğünüz üzere beyaz. Burada üstü turuncu, altı yeşil bir elbisem var. Burada kırmızı etekli beyaz üstlü bir elbisem var ve iki tane kırmızı ayakkabım var. Burada gördüğünüzde bu bir manken. Benim mankenimin aynısını yaptırmıştım. Mavi elbisesi var benim üstümdeki olan. Hatta durun göstereyim bakın. Bakın işte ben de buradayım. Eğer manken burada. Burada çok güzel takımım var arkadaşlar. Burada bir şortum var. Burada da ve üstünde deniz kızılı bir üstüm var. Şu an manken yere düştü. Böyle küpelerim var mor. Ondan sonra böyle yani arkadaşlar, bu set birazcık değişik satılıyor. Ve bakarsanız manken büyük. Hatta göstereyim size. Hemen size göstereyim. Bekleyin.